Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üniversal freze tezgahımızda parmak freze ile delik delme işlemini anlatacağım. İşi nasıl bağladığımızı, neler kullandığımızı ve nasıl delik deldiğimizi uygulamalı olarak göstereceğim. Evet, altılık parmak karbür frezemiz var. Öncelikle yaptığımız işlem, döner tablamızı freze tezgahımızın tablasına sabitledik. Karşılıklı olarak sıkma vidalarıyla. Daha sonra döner tablamızı freze tezgahımızın fener miliyle merkezledik. İş miliyle merkezlerine eşitledik. Daha sonra delik deleceğimiz iş parçasının merkezinde fener mili iş mili merkeziyle merkezledik. Daha sonra burada tamburumuzu sıfırlama yaptık. Evet, tamburumuzu sıfırladık. Evet, burada işimizi bağlarken kullandığımız ayarlı vida, yükseltici vida ve bağlama pabuçlarından da kısaca bahsedelim. Evet, burada bağladığımız iş parçasının pabucun iş parçasına değen kısmıyla dayamaya, yükselticiye değen kısmının terazide olması lazım ki kuvvetli bir sıkma işlemi yapalım. Kuvvetli sıkma işlemi olmadığı takdirde iş parçamız, makinamız zarar görebilir. Evet, vidalı yükseltici dediğimiz ayarlama aparatımız örnek. Bunların çeşitli boylarda yapılabilir. Amaç dediğim gibi bağlama yaparken papuçla iş parçasının arasında teraziyi sağlamak. Evet, şimdi de T ayaklı saplamayla, T ayaklı saplamamız ve düz papucumuzu görüyorsunuz. Bu da işin yüksekliğine göre daha yüksek iş geldiği zaman da bu şekilde ne yapar? Bağlama aparatı kullanıyoruz. Burada T ayağı buraya giriyor. Daha sonra işi ne yapıyoruz? Ayarlıyoruz. Buraya da ayarlı vida takıyoruz. Koyup daha sonra terazileyip daha sonra işimizi sıkıyoruz. Bundan da bilgimiz olsun. Bu şekilde yapılabilir. Açacağımız deliğin çapı 45 mm olduğu için yarısı olan 22,5, 22,5 değil de 22 mm'yi buradan yarı çaptan ilerliyoruz. 5, 5,5, 6, 6 milim, bir tam tur 6 milim, 12 milim, 18 milim, 19, 20, 21 ve 22 milimetre. Yarıçapı 22 verdik. Tüm çapta 42, 44 milimetrelik bir delik oluşacak. Daha sonra biz ölçü alıp bir de hassas, istenilen hassas ölçüde ne yapacağız?
Delik delme işlemini tamamlayacağız. Finish pasoyla delik delme işlemini tamamlayacağız. Evet, işimizin merkezden kaydını gördük. Evet, burada kullandığımız altlıkların da eşit olması lazım. Terazisinde olmazsa işimiz iki kenar birbirine diklik sağlanmaz. Delik kenara dik olmaz, eğik bir delik delmiş olur. Ona da dikkat ediyoruz. Makinamızı 1400 devre ayarladık. Evet, bu gösterge 1400. Kol bu tarafa dönmüş olsaydı 1000 devirdeydi, bu tarafa dönmüş olsa 2000 devirdeydi. Altılı parmak frezi olduğu için 1400 devre yüksek bir devre aldık. Evet, işimizi sıfırlıyoruz. Evet, deneme pasomuzu verdik ve şöyle bir yanlış yaptığımızı, dalgınlıkla şöyle bir yanlış yaptığımızı gördük. Parmak frezemizin çapını hesaba katmadık. Normalde parmak frezemizin çapı da ne yapılır? Hesaba katılır. Normal hesabımız parmak frezemizin yarıçapı 3 mm, deleceğimiz deliğin yarıçapı 22,5 mm, 22,5'tan 3 mm'yi çıkardığımız zaman 19,5 mm ilerlememiz lazımdı. Biz 22 mm ilerledik. Biraz da delikten küçük Kontrol amaçlı delikten küçük ilerleme alıp 19 mm ayarladık burayı. 19 3 mm'de parmak frezemizin yarıçapı var. 22 yapıyor. İki katı 44 mm yapıyor. Evet, hesabı şöyle bir gösterelim. Parmak frezemizin çapı 6 mm, yarıçapı 3 mm, delik çapımız 45 mm, delik yarıçapımız 22,5 mm, yarıçapları çıkardığımız zaman 19,5 mm kalıyor. Deneme amaçlı biz 19 mm veriyoruz. Ölçüyoruz. Ölçüye göre tekrar ince ayar yapıyoruz. Evet, buranın ayarında 3 tam tur yapmıştık. 3 tam tur 18 mm gitti. 1 mm de öyle aldık. 19 mm. 19 mm buradan, 3 mm de yarı çaptan 42 mm 2'ye çarptığımız zaman çap 44 mm çıkacak. Ölçüp ince ayarını ondan sonra yapacağız. Önce kaba, daha sonra da ince ayar yapacağız. Evet, normalde döner tablamızın delik aynası takılıydı burada. Biz delik aynayı özellikle çıkardık. Bu çevirme kolunu rahat çevirebilelim diye.
Evet, ölçülerimizi kontrol edelim. Ölçümüz 44,80 çıktı. %20'lik bir talaşımız kaldı. Onu da finish pas olarak en sonunda vereceğiz. Şimdi yarım milim, 1 milim, 2 milim duruma göre talaş verip aşağı doğru ineceğiz. Evet, sizin de izlediğiniz gibi döner tabanın sağdan sola veya soldan sağa dönmesinin hiçbir önemi yok. İki şekilde de dönebilir. Evet, soğutma sıvısı da kullanabiliriz.
Derinliği her seferinde 1 milimetre veriyorum. Ama derinliği verirken parmak freze zarar görmesin diye derinliği verirken aynı zamanda da döner tablamı çeviriyorum ki sıkıntı olmasın. Parmak freze kırılmasın diye öyle bir uygulamada yapabilirsiniz. Özellikle ara sıra hava tutup içindeki talaşları temizliyoruz ki parmak frezemize ne yapmasın? Zarar vermesin. Derinlik arttıkça biriken talaşta her seferinde temizliyoruz. Parmak frezemiz zarar görmesin diye. Evet, bayağı aşağı indik. Evet, tekrar uyarımızı yapalım. Özellikle derinlik arttıkça içinde biriken talaş kendisini göstermiyor. Onun için sürekli temizlemek gerekiyor. Belli bir süre sürekli döner tabloya baktığımız zaman sürekli onu döner halde görmeye başlıyoruz. Öyle de bir durum var. Evet. Son pasomuz ve deliğimizi tamamladık. Şimdi finish yapacağız. Evet, böylece deliğimizi delmiş olduk. Şimdi ölçümünü yapıp hassas finish ölçümüzü, finish pasomuzu vereceğiz. Finish pasomuzu verip işimizi bitireceğiz. Bu da ortasından çıkan parçamız. Burada en önemli şey tabii ki bütün işin ayarlanması, bağlanması ve En önemlilerden bir tanesi de işin hassas çıkarması, hassasiyetinde çıkarması. Onun için düzgün bir ölçme yapamaz isek yaptığımız iş hepten boşa gider. Ölçme işin neredeyse yarısını ne yapıyor? Tamamlıyor. İşe girilirken her zaman çalıştırılarak girilir. Çalıştırmadan girersek kesicimize zarar veririz. Bir de bu karbür freze daha çabuk kırılır. En ufak darbede kırılır. Onun için işi bağlarken mükemmel bağlamamız lazım. Parçayı güzel bağlamamız lazım ki karbür freze zarar görmesin. Evet, hepsini bir pasta alacağız. Karbürümüzün boyu yetmeden iki pasta alacağız. Evet, alınan toz talaşın kenarlara yapışını görüyoruz.
Evet, işlediğimiz yer buraya kadar. Buradaki kademe ne yapıyor? Buradan görülebiliyor. Şimdi aşağıda kalan pasoyu veriyoruz. Kalan pasoyu. Evet, böylece işimizi tamamlamış olduk. Son ölçümleri yapıp tekrar kontrolümüzü yapıp işi sökeceğiz. İşimizi bitirdik. Dilersek köşeler keskin olmasını istiyorsak buraya havşa matkabını bağlayıp az bir talaş verip ne yapabiliriz? Buranın havşasında az bir havşa, yarım milimetrelik bir havşayla pahını da kırabiliriz. Havşa matkabımızı pensimize bağladık. Evet, onun pensimize. Evet, şimdi pahımızı kıracağız. Evet, gördüğümüz gibi pahımızı da kırmış olduk.
Normalde biz bu işimizi yarım parça yapmak için buradaki deliği delecektik. Fakat freze tezgahımızın şu dönme çapı 30'u kurtarmadığı için bunu tam döndüremedik, çarptı. Ondan dolayı bunu matkap tezgahında ne yapacağız? Delip deliğini ayarlayacağız. Şimdi yaptığımız deliğin kontrolünü yapalım. Deldiğimiz deliğin. Evet, burada iki tane deliğimiz var. Bir tanesini parmak matkap tezgahında açtık. Kendi yaptığımız kalemle. Bunu da freze tezgahımızda az önce beraber açtık. Yüzey kaliteleri tartışılmaz. Kesinlikle bu mükemmel şekilde yapılmış. Şimdi yaptığımız yeri kontrol edelim. Parçamızı bu çapa göre yaptık. 49.90 gibi ölçüsü var. Dediğim gibi şöyle bir kontrol edelim. Evet, çok tatlı bir şekilde sert, çok tatlı bir şekilde ne yaptı? Yerine oturdu. Ne boşluktu ne de sıktı. Uç tarafı azıcık, o da zamanla alışır. Bu da matkap tezgahımızda deldiğimiz deliğimiz. Onu da kontrol edelim. Evet, bu da tatlı bir şekilde ne yaptı? Yerine oturdu. Bu da bir iki seferden sonra. Söylediğim gibi işi yapmaktan daha ziyade işi hassas şekilde çıkarmak. Bu şekilde iş çıkarsan güzel bir iş çıkarmış oluruz. Bu deliği biraz büyük veya küçük deler isek bu bize çok büyük sıkıntı olur. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.